Değerli arkadaşlarım merhabalar, ben Müslim Çelik. Bilgi Sarmal Yayınları 9. Sınıf Soru Bankası kitabımızı beraber çözüyorduk. Bugün de 51. ve 52. sayfalardaki etkinlik sorularını beraber çözmeye, cevaplamaya çalışacağız. Dilerseniz birinci etkinlik sorumuzla başlayalım. Şimdi incelediğimizde burada bir tablo vermiş. Bir iş yerinde bir ürünün 8 günlük üretim adetleri araştırılmış ve aşağıdaki bilgilere ulaşılmıştır diyor. 8 günlük ortalama üretim 200 adettir denilmiş. Günlük üretim adetleri ortalama üretim adetinden en fazla 40 adet sapmıştır. Yani şunu demek istiyor herhalde. 40 fazla olabilir ya da 40 eksik adette üretilmiş olabilir demek istiyor. Buna göre üretim adedi x olduğunda üretim adedine göre satma miktarını veren fx parçalı fonksiyonunu yazınız demiş. Dikkat ederseniz en fazla arkadaşlar 40'lık bir sapma oluşmuş. Öncelikle sorumuza şöyle başlayalım. Günlük üretim miktarı ortalama 200 adet diyor. O zaman bizim referans değerimiz 200 adet olacak ve en fazla 40 adet sapmış. O zaman parçalı bir şekilde ifade edeceğim. Benim x değerim üretim adedi. Arkadaşlar ortalama 200 olduğu için x'ten 200'ü çıkarıp mutlak değerini almam gerekiyor. Neden? Çünkü ortalama adet 200. Eğer 200'den fazla ürettiyse pozitif değer oluyor. Eğer 200'den az ürettiyse mutlak değerin içerisi negatif oluyor. Onun için parçalı fonksiyona dönüştürebiliriz bunu. X'imiz eğer 200 ya da 200'den fazlaysa o zaman mutlak değerin içerisi pozitif olduğu için x eksi 200 olacaktır. Eğer x'imiz 200'den azsa arkadaşlar o zaman da mutlak değerin içerisi negatif olacağı için eksiyle çarpıp eksi x artı 200 demem gerekiyor değerli arkadaşlarım. Şimdi burada tabloyu da inceleyerek bunu ifade edelim. 240 adet üretilmiş, sapma miktarı 40 diyor. O zaman arkadaşlar 200'e göre bakın 240'tan 200'ü çıkardığımda 200'e göre 40 sapma vardır. Sonra 230'da 30 sapma var. 218'de 18 sapma. 210'da 10'luk bir sapma var. Tam 200 üretildiğinde sapma yok burada. 180'de bakın yine 20 sapma. Yani buradaki sapma miktarı işte negatif olamıyor. O yüzden biz mutlak değerce ifade etmiş olduk. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Üretim adedi x olduğunda üretim adedine göre sapma miktarını veren mutlak değerli fonksiyonu soruyor. Bu sefer de mutlak değerli olarak yazmamızı istedi. Yukarıda parçalı fonksiyon dediği için biz bunu parçaladık. Aşağıda mutlak değerlisini istiyor. O zaman direkt arkadaşlar gx eşittir x eksi 200'ün mutlak değeri diyeceğiz. Bunu parçalı fonksiyona da çevirebiliriz. Önceki videolarımda da anlattım. Her mutlak değer fonksiyon aynı zamanda parçalı bir fonksiyondur arkadaşlar. Bu şekilde de parçalayabilirdik. Hemen ikinci sorumuzla devam edelim. Ekranıma sığsın diye de bir tık küçülttüm. Aşağıda bulunan ve tam dolu olan bir su deposunda sabit hızla A musluğu ile su boşaltılıyor.
Ve depodaki su tamamen bittiği anda ise A musluğu kapatılıp deponun üstünde bulunan B musluğu açılarak sabit hızla depo dolana kadar su akıtılıyor ve işlem tamamlanıyor. Yani aşağıda boşaltıyor, yukarıda dolduruyor. Hacmi 1000 litre olan bu depodan A musluğu depo tamamen boşalana kadar dakikada 20 litre. Bunları yazalım. Dakikada 20 litre, 20 litre bölü dakika diyelim. Tamam. Depo tamamen boşaldığında ise B musluğu depoya dakikada 20 litre dolduruyormuş. Demek ki A ile B'nin debisi aynı arkadaşlar. 20. dakika sonunda depoda kaç litre su bulunur? Bunu parçalı fonksiyon olarak ifade etmem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi depo tamamen doluyken yani 1000 litre varken 20 litre boşaltarak kaç dakikada tamamlanır? 50 dakikada tamamını boşaltırız. O zaman hemen şöyle yazalım. Fx diyelim arkadaşlar. Fx fonksiyonu. X'imiz 50 ya da 50'den küçükken, yani dakika cinsinden söylüyorum x'i. 50 ya da 50'den küçükken 1000 litreden, bakın 1000 litreden çıkarıyorum. Ne? 20 litre 20 litre dakikada. O zaman 20x demem gerekiyor. Çünkü 1 dakika geçtiğinde 20 litre, 2 dakika geçtiğinde 40 litre, 3 dakika geçtiğinde 120 litre azalmış olacak. Keza bu şekilde devam ettirebilirsiniz. Tam 50. dakikada tamamen boşaldı. Sonrasında ne demişti? B musluğuyla su akıtıyor. O zaman 50'den büyük değerler içinde bakın ne kadar? Dakikada 20 litre ekleniyor. Ama 50'nin üstündeki dakikalar için geçerliydi bu. O zaman x eksi 50 çarpı 20 demem gerekiyor değerli arkadaşlarım. Çünkü bakın tekrar ediyorum, 20 litre dolduruyor ama 50'nin üstündeki dakikalar için. Yani 51. dakikada bir kere 20 litre doldurmuş olur. 52'de 2 kere 20 litre doldurmuş olur. Keza bu şekilde devam eder arkadaşlar. O zaman parçalı fonksiyon şeklinde ifade ettik. Ne diyor? 20. dakika sonunda. O zaman parçalı fonksiyona baktığımda 20 nerede tanımlı? Yukarıdaki parçada tanımlı. O zaman burada yazdığımda 1000 eksi 20 çarpı 20 yapmam gerekiyor. Burası da 400. 1000'den 400 çıkarırsam 600 litre olacaktır. En erken kaçıncı dakika sonunda havuzda bulunan su miktarı 400 litre olur? Şimdi en erken dediği için yukarıdaki parçaya bakıyorum. Yani 50'den küçük olmasını istiyorum. O zaman 1000 eksi 20x'in 400 olmasını istiyorum. Burada 20x ile 400'ü yer değiştirdiğimde 1000'den 400 çıktığında 600 litre olacak. O da 20x oluyor değerli arkadaşlarım. O zaman 20'ye böldüğümde x'i 30 olarak bulurum. Yani ilk defa 30 dakika sonra 400 litre su kalıyormuş. X'inci dakika sonunda depoda bulunan su miktarını litre türünden veren fx parçalı fonksiyonu yazınız. Evet, bilmeyerek bu sorunun cevabını yapmışız arkadaşlar. Bakın parçalı fonksiyonu bu şekilde yazacaksınız. Zaten biz de ilk başta onu yazarak başlamıştık. X'inci dakika sonunda depoda bulunan su miktarını litre türünden veren fx mutlak değerli fonksiyonu yazınız. Bunu da şöyle ifade edelim. Fx fonksiyonu bakın önce 1000 litre vardı. 1000 litre ve dakikada 20 litre azalıyordu. Eksi 20x dedim. Ancak 50. dakikadan sonra arkadaşlar 51. dakikaya geçtiğimde bu Dolmaya başlıyor. O zaman negatif olmaz. Mutlak değeri almam gerekiyor. Demek ki orada da tekrar artmaya başladı manasına geliyor arkadaşlar. X yerine 51 yazdığınızda mesela 1020, eksi 1020 olacak. O zaman o da 20 litre dolduğu manasına gelecek. Mutlak değerli olarak da bu şekilde ifade ederiz. Şurada bir şey kaçırmışım arkadaşlarım. Hemen onu da göstereyim. Burada üst sınır var. Yani x'imiz en fazla 100 olabiliyor. 100'den küçük değerler olması gerekiyor. Yani x 50'den büyük değerler için ve 100'e küçük eşit dememiz lazım. Neden 100'e küçük eşit? Tam 100 olduğunda tekrar depo dolmuş oluyor tamamı. 100'den daha büyük bir sayı değeri yani dakika veremeyiz. Burada da yüzde tanımlı yapacağız. Evet, bu şekilde etkinlik 2 sorularımızı da tamamladık. Hemen etkinlik 3'e geçelim arkadaşlar. Bu da yine uzun bir soru. Bakalım grafik üzerinde, GeoGebra üzerinde yapmamızı istediği bir soru. Şimdi fx fonksiyonu biçiminde tanımlanmış, iki noktadan geçiyormuş. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. F fonksiyonun grafiğini çiziniz demiş. Bu birim kareler demiş mi? Evet, harika, birim kareler. O zaman noktasal olarak söyleyebilirim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 birim sağa gitti, 2 birim yukarı gitti. Yani bu nokta 5,2. Burada 1 birim sola gitti, 4 birim de yukarı, eksi 1,4 oldu. Tamam, buralardan geçen bir fonksiyondan bahsediyorum. Öyleyse şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bu noktaları yerine yazdığımda fonksiyonu sağlamak zorunda. O zaman x yerine 5 verdiğimde 5 artı a 2 görüntüsünü vermeli. Ayrıca arkadaşlar eksi 1 verdiğimde de eksi 1 artı a 4 görüntüsünü vermesi gerekiyor. Mutlak değerin içerisi negatif ya da pozitif olabilir. Yani 5 artı a 2'ye eşit olabilir veya 5 artı a eksi 2'ye eşit olabilir. Burada 5'i karşıya attığımda a eksi 3 olacaktır birinci ihtimal. İkincisinde 5'i karşıya attığımda a eksi 7 olacaktır. İkinci durumda ise yine içerisi eksi 4 ya da artı 4 olabilir. Yani eksi 1 artı a eksi 4 olabilir ya da eksi 1 artı a 4 olabilir. Burada eksi 1'i karşıya attığımda artı 1 olarak gidecek. Yani a eksi 3 olabilir. Burada da arkadaşlar yine eksi 1'i karşıya attığımda a 5 olabilir. A'nın alabileceği değerlere baktığımda eksi 3 olabiliyor, eksi 7, eksi 3 ya da 5 olabiliyor. Şimdi bunların hepsi olamaz. Bunları düşünmemiz lazım. Bu noktada şöyle bir şey düşünüyorum. Bakın içine yazdığım doğrusal fonksiyon x'in katsayısı bize eğimi veriyordu. Eğim de 1. Yani değişim miktarı 1 birim olmalı burada. Doğrusal bir fonksiyon olduğu için eğimi de 1 olduğu için bu noktalardan da geçebilmesi için şu şekilde grafik oluşması gerekiyor arkadaşlar. Bakın doğrusal bir şekilde çizdiğimde bu şekilde bir grafik, fonksiyon grafiği oluştu. Şimdi devamında dikkat ettiğimizde arkadaşlar y eksenini tam 3 noktasında, x eksenini de yine 3 noktasında kesiyor. Öyleyse burada mutlak değer x artı a dediğimde bakın x yerine 3 yazdığımda fonksiyonun 0 olduğu için 0 yapmalı. O zaman x yerine 3 yazdım. 3 artı a 0 olması için a buradan eksi 3 olarak bulunacaktır.
Ben ilk tarafta olabilecek bütün ihtimalleri söylemiştim. A dikkat ederseniz eksi 3 oluyor. Çünkü x eksenini 3 noktasına kesti. Fonksiyonun sıfırı 3 oldu. Grafiğini çiziniz dedi. Evet. Zaten bunu yapmışız arkadaşlar. İlk başta turuncuyla bunu yaptık. Tamam. Başka ne istiyordu? A'yı bulmamızı istiyorsa A'yı da bulduk. A'yı da eksi 3 olarak bulduk. Minimum değerini ve fonksiyonun birebir olup olmama durumunu soruyor. O zaman hemen şunu tekrar toparlayalım. Arkadaşlarım fonksiyon V şeklinde bir görüntü verdiği için bu birebirlik özelliğini sağlamaz. X'e paralel doğrular çizdiğimde de birden fazla noktada kesiyorsa birebirlik özelliğini sağlamıyor. Zaten bunun mantığı da şuydu arkadaşlar. Birden fazla x aynı görüntüyü veriyorsa birebirlik özelliği sağlanmaz. A'yı eksi 3 olarak bulmuştuk. Bir de bizden istediği minimum değerini sormuştu. Minimum değeri de fonksiyonun sıfırı, yani x'in 3 olduğu noktadır. Çünkü bundan sonra daima fonksiyon yukarı yönde, yani artı sonsuz yönde hareket ediyor. O yüzden minimum değeri görüntü değeri olarak soruyor. 0 olacaktır arkadaşlar. Peki minimum değerini sağlayan apsis değeri derse o da 3 olacaktır. Yani fonksiyonun sıfırıdır aynı zamanda. Bir de şunu sormuştu. F14, fx eşittir 14 nedir diye sormuştu sanki son soruda. Evet, burada da 14'e eşitleyelim arkadaşlar. Artık a'yı bulmuştuk. Eksi 3'tü. Fx fonksiyonumuz mutlak değer x eksi 3 oldu. Eşittir 14. Mutlak değerin içerisi eksi 14 olabilir ya da artı 14 olabilir. Burada eşitlikleri yaptığımda x eksi 3 eksi 14 dediğimde arkadaşlar eksi 3 artı olarak gitti. Yani x eksi 11 olacaktır. Peki artı 14 olduğunda x eksi 3 14 olduğunda burada da x'imiz 17 olarak bulunacaktır. Yani iki farklı x değeri elde ediyorum. O da eksi 11 ya da 17 oluyor. Bu şekilde 3. etkinlik sorularımı da bitirmiş oldum. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.